Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte yeni nesil ödeme sistemlerine bakacağız. Acaba yeni nesil ödeme sistemlerinde ne gibi inovatif çözümler var? Bunları keşfedeceğiz ve dijitalleşen şirketler de yine bu bölümün konuları arasında. İsterseniz gelin yeni nesil teknolojileri keşfetmeye tüm hızıyla başlayalım. Birazdan sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfetmeye başlayacağız. Ancak onun öncesinde geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Tesla'nın Almanya'daki fabrikası açıldı. Tesis yılda beş yüz bin araç üretme kapasitesine sahip. iki bin yirmi ikinin ilk yarısında bu fabrikada maksimum otuz bin otomobil üretilmesi bekleniyor. Fabrika açılışında ise Elon Musk damgasını vurdu. Musk enteresan bir dansla yine kendisinden konuşturdu. Getir son tur yatırım turunda yedi yüz altmış sekiz milyon dolar toplayarak değerini on bir nokta sekiz milyar dolara çıkartmaya başardı ve şirket böylelikle Decacorn unvanını kazandı. Şirket bu değerlemeyle Avrupa'daki unicorn şirketler listesinde dördüncü sıraya yükselirken gerçekten önemli bir başarıya da imza attı. Huawei yeni ürünlerini Türkiye'deki kullanıcıların beğenisine sundu. Yeni modeller P elli Pro, katlanan akıllı telefon P elli Pocket ve Nova dokuz S E oldu. Yeni modeller özellikle kamera ve hızlı şarj özellikleri dikkat çekiyor. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye başlayarak bölümümüze devam edelim. Şimdi yeni nesil ödeme sistemlerini keşfetmek için bir esnaf lokantasına geldim. Şu an İstanbul'da Sütlüce'deyim ve arkamda gördüğünüz restoran elli küsür yıllık bir esnaf lokantası ve yeni nesil ödeme sistemleri kullanılıyor. Acaba bu sistemler işletmelerin hayatını nasıl kolaylaştırıyor, ne gibi özellikler sunuyor kullanıcılara? Hep birlikte bunlara bakacağız. Ben hemen içeri giriyorum ve misafirlerim de var. Misafirlerimle beraber güzel bir sohbet edeceğiz. Hemen içeri girelim. Şimdi Token ekibinden Sabri Bey ve Eda Hanım'ın yanına geldik. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sabri Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Bir önceki bölümde yeni nesil Android P O S cihazını hep birlikte incelemiştik. Yaklaşık bir yıl oldu galiba, değil mi?
Evet.
Bir yıl önce incelemiştik. E, gerçekten akıllı telefona benzer bir P O S cihazı. Yani o tuşlu P O S cihazlarının ötesine geçmiş bir cihaz olarak karşımıza çıkmıştı. Bugün anladığım kadarıyla yenilikler var.
Evet, kesinlikle.
Neler var?
Son görüşmemizden bugüne aslında hayatımızda birçok şey değişti. Özellikle işletmelerin hızla dijitalleştiği bir dönemden geçiyoruz. Bu tabanlı yazılımlar her geçen gün hayatımıza daha da çok giriyor. Biz de bu kapsamda aslında Beko'nun teknoloji ortağı olarak başladığımız bu yolculukta Her geçen gün ürün ve hizmetlerimizi daha da dijitalleştirerek geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün de aslında bunun bir adımı olarak hepimizin çok sevdiği Lale Lokantası'nda bunu biraz daha yakından tecrübe etmek için bir araya geldik.
Evet, gerçekten burası da çok güzel bir e, esnaf lokantası diyebiliriz. E, peki ne gibi yenilikler var Sabri Bey?
Bugün aslında en çok öne çıkartmak istediğimiz yeniliğimiz Beko dört yüz T R içerisinde artık tamamen kendi yazılım ekiplerimiz tarafından geliştirilen TokenX satış uygulamasını kullanıyoruz. Bu satış uygulaması sayesinde artık perakende ya da hizmet sektörü fark etmeksizin her işletme tüm işlerini bu cihaz üzerinden halledebiliyor. Satış, ödeme ve elektronik fatura hizmetleri hepsi başka hiçbir cihaza gerek kalmadan tek bir platform üzerinden tamamlanabiliyor.
Evet Sabri Bey, gerçekten şimdi restoranlarda özellikle sipariş verdiğimiz zaman çalışan arkadaşlar hemen bir ekrana giderler, orada girerler. Masa numarasını, siparişleri, adisyonları oraya girerler. Ödemeyi de farklı cihazdan yaparlar. Anladığım kadarıyla restoran üzerinden konuşacak olursak tek cihaz üzerinden bütün işlemler yapılabiliyor.
Doğru. Tabii aslında masa başında hizmet veren bir arkadaşımız o an geldiğinde siparişlerini buradan alabiliyor. Başka bir platforma giriş yapmıyor. Ödemeyi yaparken tahsilatı cihazdan yapıyor ve elektronik fatura gerekiyorsa e-faturayı buradan düzenliyor. Ya da müşterinin hiçbir bilgisini almadan aynı yazar kasada olduğu gibi bir bilgi fişiyle, e-arşiv bilgi fişiyle işlemi tamamlayabiliyor.
Harika. E, o zaman Sabri Bey şöyle yapalım bence. Güzel bir restorandayız, lokantadayız. İsterseniz sipariş verelim. Hem de nasıl çalışıyor sistem onu da yerinde görmüş olalım.
Tabii. Memnuniyetle.
Harika. Pardon, bakar mısınız?
Tabii, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sipariş vereceğiz.
Tabii, ne arzu ederiz?
Bence önden birer çorbayla başlayalım.
Ne içersiniz?
Ben ezogelin çorba rica edeceğim.
Başlayalım.
Aynı şekilde.
Ben de ezogelin alayım.
Tamam, hanımefendi?
Ben de aynı şekilde.
Tamam. Üç tane ezogelin sunuyorum.
Şimdi tam da bu noktada arkadaşımız sipariş alırken öncelikle bizim masamızı seçti. Daha sonra sistemde kayıtlı olan menüden bizim çorbalarımızı giriş yaptı ve bu bilgileri sipariş kapatarak mutfağa gönderdi.
Harika. Sabri Bey, bu arada biraz önce e-faturadan bahsettiniz. Gerçekten en önemli konulardan bir tanesi şu anda dijitalleşen şirketler e, başlığı altında konuşulması gereken bir konu. Bu konuda ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Evet, e-fatura konusu aslında gerçekten de çok önemli bir konu. Şu anda değişen mevzuat gereği her geçen gün e-faturaya geçiş limitleri daha da aşağıya geliyor. Ve tam da bu noktada Vergi Usulü Kanunu beş yüz yedi ve dolaylı olarak Beko dört yüz T R ile birlikte işletmeler için çok ciddi bir avantaj ortaya çıkıyor. Burada çok öne çıkarmak istediğimiz konu aslında bir işletme dört yüz T L ile birlikte hiçbir şekilde mali mühür gerekmeden, hiçbir bedel ödemeden ve dakikalar içerisinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın portalına giriş yaparak e-fatura mükellefi olabiliyor. Bir konunun da altını çizmekte fayda var. Bir işletme Beko dört yüz T L alarak e-fatura sistemine geçiş yapabiliyor ama bunun yanında aynı zamanda yazar kasa alma yükümlülüğünü de yerine getirmiş oluyor. Bu cihaz yazar kasaya alternatif olarak ya da yazar kasayla birlikte işletmelerde kullanılabiliyor.
Sabri Bey, o zaman çorbalarımıza devam edelim ve sonrasında ödeme konusunda yenilikler var. Onu da deneyimlemek için ben hesabı isteyeceğim.
Tabii ki.
Şimdi burada öne çıkan özelliklerden bir tanesi de müşterinin hesabını kapatırken artık e-arşivle düzenleyebiliyoruz, e-fatura da düzenleyebiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aslında müşterinin bilgilerini almadan aynı yazar kasada olduğu gibi bir hızlı satış işlemi yapabiliyoruz. Ya da müşteri bir e-fatura mükellefi ya da e-fatura isteyen bir kullanıcıysa onun müşteri bilgilerini alarak kendisine bir e-fatura düzenliyoruz ve tek tuşla e-fatura bilgilerini mailine gönderiyoruz. Hesabı kapatırken de müşteriye doğru cihazı çevirmeye gerek kalmadan arka tarafındaki kullanıcı ekranıyla temas ödememizi yapabiliyoruz. Eğer şifre gerektiriyorsa yine sadece kullanıcının gördüğü bu ekran üzerinden şifreyi tamamlayarak hesabı kapatabiliyoruz. Bu arada Ahmet, geliştirmiş olduğumuz yeni bir hizmetimizden biraz bilgi vermek isterim. Token Flex adı altında aslında isimden de anlaşıldığı üzere flexible olarak hayatımızın her alanında kullanabileceğimiz bir yemek kartı hizmetini sahaya sürmüş durumdayız. Dilersen Eda Hanım bize bununla ilgili biraz bilgi versin.
Tabii ki. Buyurun Eda Hanım, sizi dinliyoruz.
Bu yolculuğa çıkma sebebimiz şu an sahada aktif olarak kullanılan yüz binlerce cihazımız var ve Koç topluluğu çalışanları olarak da on binlerce çalışanımız var. Neden bu yola girmeyelim dedik ve dijital yemek kartımızı oluşturduk. Bundan sonraki ilk aşamada Koç topluluğu çalışanları kademeli olarak Token Flex kullanımına başlayacak ve sonrasında da çok daha geniş bir kurumsal müşteri havuzuna ulaşmayı hedefliyoruz.
Bu arada sevgili seyircilere döneyim ben. Bu lokantanın sahibi Orhan abi de görüyorum. Ben bir kendisiyle de konuşmak istiyorum. Acaba yeni nesil teknolojiler hayatını nasıl kolaylaştırdı? Hemen Orhan abi ben bir sesleneyim. Orhan abi.
Geliyorum hocam, geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Orhan abi.
Merhaba.
Çok teşekkürler. Biz yeni nesil ödeme sistemlerini ve sizin hayatınızı kolaylaştıran teknolojileri burada deneyimliyoruz.
Evet.
Ee, siz acaba bu konuda neler düşünüyorsunuz? Hayatınız nasıl kolaylaştı?
E, cihaz sayesinde e, biz rahatlıkla e-faturaya da geçmiş olduk. E-fatura ile beraber e, masa düzenimizi de yüklediğimiz için içerisine masada hem hesap alabiliyoruz hem e, siparişlerimizi rahatlıkla alıp bu cihazla beraber kullanıyoruz. Gayet memnunuz.
Harika. Orhan abi gerçekten lezzetler de harikaydı. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yeni nesil ödeme teknolojilerini keşfettiğimiz bir bölüm oldu. Çok teşekkür ederiz. Bölümümüze konuk oldunuz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bizim için çok büyük keyifti.
Hoşça kalın. Dijitalleşen şirketlerde bu hafta pastacılık ve profesyonel mutfak malzemeleri satan bir mağazaya geldik. Şu anda Kasımpaşa Beysa'dayız. Bakalım bu alan nasıl dijitalleşti, bunu konuşacağız. İki değerli konuğum var. Hemen kendilerini takdim etmek istiyorum. Murat Bey, Beysa Genel Müdürü ve aynı zamanda Caner Bey, Caner Bey de Kasımpaşa Mağaza Müdürü. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sağ olun, hoş bulduk Ahmet Bey.
Murat Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Şirket olarak neler yapıyorsunuz? Bize bir anlatır mısınız?
Beysa bin dokuz yüz doksan beş yılında e, ana kuruluşu Beyaz Fırın'ın ihtiyaçlarını e, karşılamak için kuruldu. Daha sonra kendi gelişimini e, diğer firmaların ihtiyaçları doğrultusunda an be an geliştirdi. Yaklaşık şu anda dört bin çeşite yakın ürün grubumuz var. Yaklaşık Avrupa'da yirmi dört firmanın distribütörlüğünü yapıyoruz. Uzak Doğu'dan mallarımızı getiriyoruz. Burada e, pastane ve otellere bu ekipmanları sunmakla şu anda devam ediyoruz.
Murat Bey, ben de biraz önce mağazayı gezdim. Gerçekten çok fazla ürün var. Oldukça da eğlenceli bu arada. Yani eğer mutfakla ilgileniyorsanız bu tip mağazalar ilginizi çekebilir.
Çok teşekkür ederiz.
Ben Caner Bey'e dönmek istiyorum. Caner Bey, bu dijital dönüşüm sürecinde Microsoft'la olan ilişkiniz nasıl oldu acaba? Neler yaptınız?
Bu dönemde büyüyen, gelişen şirketlere baktığınızda hepsinin ortak noktası olarak teknolojik, dijital dönüşüme ayak uydurmuş olduklarını fark ediyorsunuz. E, Beysa'da e, kökenlerinden, geleneklerinden gelen bir e, alışkanlıkla e, değişimlere her zaman açık olan bir firma, açık olan bir aile diyebiliriz. E, bu bağlamda Beysa, Microsoft'un hemen hemen tüm ürün, ürünlerine e, iki binli yılların başından itibaren ayak uydurarak bugünlere gelmiş bir firma. Burada Microsoft Teams'ten özellikle bahsetmek gerekiyor. Özellikle son dönemde pandemi sürecinden sonra önem kazanan bir Microsoft Teams uygulaması var. Bu zaten başlı başına bir şeydir, konudur. Bu arada güvenlik çok önemli bir konu. Günümüzde dijitalleşen firmalar için olmazsa olmaz, vazgeçilmez konulardan bir tanesi. Biz de bu kadar dijital dünyanın içerisine girmiş bir firma olarak hem kendimizin hem firmamızın hem de çözüm ortaklarımızın, paydaşlarımızın, müşterilerimizin güvenliğini düşünmek durumundayız. Bu bağlamda güvenlik masrafları çok yüksek aslında takdiriniz üzere. Fakat Microsoft'un bize sunmuş olduğu çözüm önerileri, güvenlik önlemleri bizim hem kendimiz için, hem kendi güvenliğimiz hem de müşterilerimizin güvenliği için çok önemli bir yere sahip.
Evet, kesinlikle pandemi süreciyle beraber çok önemli bir e, dijital kullanımı söz konusu oldu. Şirketlerin de bunlardan faydalanması gerçekten çok önemli bir konu. Peki acaba hangi avantajları sağladınız? Ne gibi avantajlar elde ettiniz?
Şimdi Beysa bugün ondan fazla ülkeye ihracat yapan ve birçok ülkeyle hem ürün alımı hem ürün satışı anlamında ilişki, irtibat kuran bir firma. Bu bağlamda bizim bu müşterilerimizle, bu ortaklarımızla, çözüm ortaklarımızla uzaktan bağlantılar kurabilmemiz çok önemli. Bugün pandemi koşullarından sonra özellikle dünyanın birçok yerinden insanların işte kalkıp atlayıp bir yere gelmesi, bir yere gitmesi eskisi gibi kolay değil. Zaten bu müşterilerimiz de, paydaşlarımız da teknolojik gelişmelerinin de farkında olan, kendi gelişimlerini, dönüşümlerini tamamlamış firmalar. O yüzden ister istemez siz de bu dönüşüme ayak uydurmak durumunda kalıyorsunuz. Ve biz Eski dönemde yapılan ticaretin tam aksine bugün uzaktan bağlantılarla, uzaktan görüşmelerle çok önemli iş anlaşmalarına imza atabiliyoruz. Dünyanın birçok ülkesindeki profesyonellere, mutfak şeflerine olsun, pasta şeflerine olsun ürün çeşitliliğimizi onlara buluşturma imkanı sağlıyoruz.
Caner Bey, ben şunu da merak ediyorum. Bu servislerin kullanılması operasyonel süreçlerinize ve maliyetlerinize ne gibi katkılar sağladı? Bundan da bahseder misiniz bize?
Bugün satış süreçlerinin tamamına baktığınızda herhangi bir dijital kesintinin yaşanması kabul edilebilir bir durum değil gerçekten.
Hı hı.
Çünkü çalıştığınız müşterileriniz olsun, paydaşlarınız, ortaklarınız olsun kendi dijital dönüşümlerini tamamlamış firmalar artık. Bu bağlamda bizim sağladığımız kazanımlarımızın en önemlisi Microsoft'tan kesintisiz hizmet alabilmek.
Hı hı.
Çünkü günümüzde baktığınızda bir ürünü satın almaktan ziyade onunla ilgili sürekli, istikrarlı bir şekilde kullanılabilirlik desteği hizmeti almak çok daha önemli. Burada bulut bilişim hizmetleri konusunda bize destek olan Macronet firmasının bize çok büyük katkısı oldu. Bunu da söylemeden geçe, geçmeyelim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, harika gerçekten. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi artık dijitalleşen şirketlerde bulut bilişim gibi, uzaktan çalışma gibi teknolojilerin kullanılması bu şirketlere operasyon anlamında önemli bir katkı sağlıyor. Biz de bugün bir dijitalleşen şirkete konuk olduk ve konuklarım da Caner Bey ve Murat Bey'di. Sağ olsunlar, bize anlattılar. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz önce sizlerle birlikte dijitalleşen bir şirketin konuğu olduk. Peki şirketler dijitalleşirken nasıl bir yol izlemeli? Şimdi bu konuyu konuşacağız ve çok kıymetli bir konuğum var. Microsoft Türkiye İş Ortaklıklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Emre Bey. Merhaba Emre Bey.
Merhaba Ahmetcan.
Emre Bey, ben şunu merak ediyorum. Acaba sizle çalışmak isteyen iş ortakları nasıl bir yol izlemeli? Neler yapmalı?
Öncelikle Microsoft İş Ortağı ağına kayıt oluyorlar. Biz bağlı olduğumuz Orta Doğu, Afrika bölgesinde hazırlanan, bizim de Türkiye'deki iş ortaklarımız için Türkçeleştirdiğimiz bir yol haritamız var. Bu yol haritamızda yedi tane farklı adım var. İş ortaklarımız, iş ortağı olmak isteyen şirketler bu yedi adımı takip ederek açıkçası iş ortağı olabilirler. Bu portale, bu web sitesine bağlanarak şirketler iş ortağı olma adımlarında birçok farklı içeriğe, eğitimlere ulaşıp kayıtlarını tamamlayabiliyorlar. Yine dokümantasyonlara da buradan ulaşabiliyorlar ve kendilerini geliştirebiliyorlar.
Ben şunu merak ediyorum. Acaba iş ortaklarınız ağırlıklı olarak hangi alanlarda faaliyet gösteriyor?
Ahmetcan, iş ortaklarımızla bizim aslında odaklandığımız nokta bireysel ya da kurumsal. Bizim bulut servislerinden, altyapı operasyonlarına, siber güvenlikten iş uygulamalarına birçok farklı teknolojide faaliyet gösteriyorlar ve bu faaliyetleriyle de kurumlara çözümler sunabiliyorlar.
Peki Emre Bey, iş ortaklarınıza nasıl faydalar sağlıyorsunuz? Bunlardan da bahseder misiniz?
Bizim ana odaklarımızdan bir tanesi iş ortaklarımızın başarılı olması ve kendilerinin daha fazlasını yapmalarına motive olması. Bu anlamda faydalarımızı ben Dört ana maddede özetlemek istiyorum. Bir tanesi bizim co-sell dediğimiz beraber satış yapma etkinliğimiz. Şirketimizin ürün ve servislerin satışından kazandığı her bir ürün, her bir birim para karşılığında iş ortaklarımız yaklaşık on üç birimlik bir gelir elde ediyorlar.
Evet.
Bu on üç katlık bir fayda demek. Bu ekosisteme yarattığımız bir fayda, bunu beraber satarak gerçekleştiriyoruz. Bu bir. İkincisi bölgesel açılım. Bizle iş ortaklığı yapan şirketler yalnızca e, mevcut bulundukları e, coğrafyalarla kısıtlı kalmak durumunda değiller. Şirketimizin network'ünde kullanarak e, bu bölgelere açılıp kendilerince ihracat gelirleri elde edebiliyorlar. Bu çözümlerini Türkiye'nin de dışında farklı bölgelerde açıkçası müşterilere sunabiliyorlar. Üçüncüsü yetkinlik kazanma. Eğitimler, programlar, araçlar var. Bu araçlarla beraber iş ortaklarımız öncelikle kendi ekiplerinin eğitilmesi için ciddi bir kaynağa sahip oluyorlar. Ekipler geliştikçe yeni çözüm ve ürünler geliştirebiliyorlar ve açıkçası pazarda farklılaşabiliyorlar. Üçüncü önemli nokta da bu. Dördüncüsü ise ölçek. Ölçek çok önemli. İş ortaklarının şöyle bir şansı var. Yani bu geniş portföyde dönemler değiştikçe farklı alanlara yatırım yapıp her zaman yeni iş fırsatları yaratma şansı oluyor. Düşündüğümüzde pandemiden önce bulut servisleri daha ön plandayken pandemi sırasında özellikle siber güvenlik ya da şirketlerin hibrit çalışma ortamlarına iyileştirecek çözümler sağlamak çok daha ön plana çıktı. Aslında şu rakamı da paylaşmakta bence fayda var. Microsoft iki yüz yirmi beş ülkede yaklaşık dört yüz bin iş ortağıyla teknoloji alanında dünyadaki en büyük iş ortağı ekosistemine sahip. Bunun bir avantajı da açıkçası iş ortaklarımız aynı zamanda bu dört yüz bin adetlik iş ortağı ekosisteminde beraber iş yapmayı öğreniyorlar. Müşterilere kendi yapabildiklerinden daha fazlasını, daha katma değerli çözümler sağlayabiliyorlar. Bence Türkiye'deki iş ortaklarımıza sağlayabileceğimiz en büyük faydalardan bir tanesi de bu.
Emre Bey, iş ortakları ekosisteminden bahsediyorsunuz. Ben de şunu merak ediyorum. Acaba iş ortakları ekosistemi büyüklüğü ne kadar? Bir şirket sayısı paylaşabiliyor musunuz? Ve aynı zamanda bu ekosistem özelinde gelecek planlarınız, hedefleriniz nelerdir?
Ahmetcan, şirket sayısı paylaşabiliyorum iş ortaklarımızın. Yani Türkiye'de şu anda faaliyet gösterdiğimiz iş ortaklarımız yaklaşık on bin tane iş ortağımız var. Ve yakın dönemde de bunu ikiye katlamak, yirmi bine çıkarmak gibi bir hedefimiz var. E, açıkçası gelecek hedeflerimize bakacak olursak biz ülke olarak üç iki bir diye bir hedef koyduk. Hedeflendirme yaptık kendi içimizde. Bu ne demek? üç yılda iki katı, iki kat büyüyeceğiz ve bunu tek bir ekiple yapacağız. Bu, bu ekibin içinde iş ortaklarımız da var.
Güzelmiş.
Evet, dolayısıyla bu yönde de gidiyoruz ve ilk senemize baktığımızda oldukça başarılı geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi önümüzde tabii yaptığımız yatırımları da değerlendirdiğimizde işte Manufacturing Core, perakende merkezi, işte MEXT'te açtığımız MEXT Teknoloji Merkezi ve oraya yaptığımız yatırımlar.
Evet, biz de ziyaret etmiştik bu arada.
Ee, aynen. Ya biliyorsunuz geçen hafta Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın da katılımıyla açtığımız Ar-Ge merkezimiz var. Yani yatırımlarımız devam ediyor. Buralarda iş ortaklarımızın daha fazla pozisyon almasını sağlayacağız. Şimdi baktığımızda ülke eğer gelişecekse, hep beraber gelişeceksek bulut teknolojilerinin daha fazla kullanılmasının bir gerçek olduğunu düşünüyoruz Ahmetcan.
Bu anlamda da şimdi biz kendi içimizde bir analiz yaptığımızda Fortune beş yüz şirketlerine baktığımızda bulut teknolojilerini kullanan yaklaşık yüzde doksana varan bir şirket oranı var. Bu oran Türkiye'ye baktığımızda yüzde elli altı gibi daha düşük bir oranda. Şimdi ana odaklarımızdan bir tanesi açıkçası Türkiye'deki bu yüzde elli altılık oranı dünya standartlarına ulaştırmak ana hedeflerimizden bir tanesi. Diğer taraftan iş ortakları perspektifinden baktığımızda ise bulut hizmetleri çerçevesinde çalışan iş ortaklarımız geleneksel çözümlere odaklanan iş ortaklarına göre bir buçuk kat daha fazla brüt kar elde edebiliyorlar. Bu çok önemli bunlar açısından. Dolayısıyla bulut servislerinin yaygınlaşması, ekosistemin de gelişmesi ve daha karlı iş yapması açısından son derece önemli.
Emre Bey, bizlerle bu bilgileri paylaştığınız çok teşekkür ederiz.
Bu fırsatı verdiğin için ben teşekkür ederim Ahmetcan. Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz. Hoşça kalın. Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Çin açık denizlerdeki faaliyetlerini arttırıyor. Deniz gaz sahaları enerji üretimine destek olurken Çin'in ilk yerli turistik gemisi sulara inmek için gün saymakta. Gelin Çin'deki teknolojik gelişmelere hep birlikte göz atalım.
Çin'in ilk derin deniz gaz sahası bir milyar metreküp gaz üretiyor. Çin Ulusal Açık Deniz Petrol Şirketi, Shenhai bir isimli sahanın bir milyar metreküpten fazla doğal gaz ürettiğini duyurdu.
Çin'in güneyindeki Hainan adasına yüz elli kilometre mesafede bulunan derin deniz kuyusu, işletilmesi en zor derin deniz kuyusu olarak biliniyor. Hainan Serbest Ticaret Limanı ve Guangdong, Hong Kong, Macao Büyük Körfez bölgesi için önemli bir temiz enerji kaynağı olan bölge, yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir'de faaliyete geçmişti. Shenhai birin günlük üretimi kademeli olarak dört yüz bin metreküpten on milyon metreküpe çıktı. Shenhai bir Derin Deniz Gaz Sahası Genel Müdürü Yuan Yuan, çıkartılan gaz miktarının Çin'in geliştirdiği sistemlerin kapasitesini kanıtladığını belirtti. Dünyanın ilk yüz bin tonluk yarı batan petrol üretim ve depolama platformuna sahip olan Shenhai bir, Guangdong, Hong Kong, Macao Büyük Körfez bölgesinin toplam gaz talebinin dörtte birini karşılayabilecek. Çin, açık denizlerde enerji kaynaklarına yönelmesinin yanı sıra deniz turizmini de geliştirmek istiyor. Çin'in inşa ettiği ilk büyük turistik yolcu gemisinin tüm yapı inşaatı tamamlandı ve bu gemi Şangay kentinin Baigaçigao Gemi İnşa Merkezi'ndeki iskelede başarıyla yüzdü. Montaj için Şangay'daki bir rıhtıma transfer edilen geminin iki bin yirmi üç yılında teslim edilmesi bekleniyor. Projenin baş tasarımcısı ve şirketin genel müdürü Chen Gang, söz konusu gelişme Çin'in büyük turistik yolcu gemisinin inşasının kilit teknoloji araştırmalarında önemli bir ilerleme kaydettiğini yansıtıyor dedi. Chen Gang, geminin ilgili ekipman, boru tesisatı ve elektrikli cihazların kurulumu temel olarak tamamlandığını, iç kurulum ve sistemin ise hata ayıklama aşamasına girdiğini duyurdu.
üç yüz yirmi üç virgül altı metre uzunluğunda ve otuz yedi virgül iki metre genişliğinde olacak olan Vista sınıfı yolcu gemisi beş bin iki yüz kırk altı yolcu taşıyabilecek. Gösteri merkezleri, barlar, kafeler, alışveriş merkezleri ve su parkları gibi eğlence alanlarını içeren iki bin yüz yirmi beş konuk odasına ve on altı katlı bir yapıya sahip olacak. Yolcu gemisi yüz otuz altı sistem, yirmi beş milyon parça ve dört bin iki yüz kilometre kabloyla donatılmış olarak kullanıma açılacak.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sosyal medya üzerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.